Takva sahiplerinin en belirgin yönü nedir, nasıl anlarsınız?
E, nur yüzlüm en belirgin yönü samimiyetin ferahlığıdır. Yani bir sekinet gelir öyle insan yanına geldiğinde. Yani bilemediğim bir huzur. Bir huzur. Mesela geçenlerde ünlü bir genç kız var, çok hanım. Annesiyle bize geldiler. Yukarı çıktım. Annesi dedi ki ya dedi, üstüme birden huzur geldi dedi. Bir şey var burada dedi. Sekinet geldi üstüne. Ya acayip rahatladım dedi. Gevşedim, bir şey oldu bana dedi. E kızına da sordu. O kız evet dedi, ben de hissettim onu, biliyorum dedi. Zaten onun için çağırdım, sen de gel de gör diye çağırdım dedi. Mesela bu bir sekinet. Açıklaması yok. Yani nedenini bulamadılar. Akıl almaz bir ferahlama. Bir rahatlama. Yani her yere kadar. Ben sürekli buraya gelmek isterim dedi. Yani bana terapi olur falan <laughs> diyor. Yani o, o gözle bakıyor tabii.